Evet, bu bir
Elimizdeki diploma Osmanlı Devleti'nin son zamanlarında verilmiş bir ilkokul diploması. Benim amcama ait. Konya'nın Bozkır ilçesinin Kovanlık köyünde. Amcam. Ve Bozkır İlkokulu'nda tanzim edilmiş bir diploma.
Evet.
Diplomaya dikkat ederseniz biraz sonra inceleyeceğiz. İlkokul diploması. Diplomanın üzerinde derslerin tümü, derslerden alınan notlar ve o derslerin öğretmenlerinin isimleri ve imzaları var. Bu bir orijinal. Fotokopi falan değil. İlkokulda her dersin öğretmeni ayrıydı. Sınıf öğretmeni değil, ders öğretmeni vardı. Niye anlatıyorum? Mukayese edeceğiz şimdi biraz sonra bizim eğitim sistemimizde. O sebeple anlatıyorum. Neymiş görülen dersler? Onlara bakalım. Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim.
Parmağım. Evet.
Tecvid, ilmihal, ahlak, sarf-ı Osmani, imla, kıraat, okuma, hesap, coğrafya, tarihi Osmani, yani kendi tarihi, sülüs, bir yazı çeşidi, güzel yazı çeşidi şu anda Güzel Sanatlar Akademisi'nin bir branşı, akademi dersi. Rik'a, yine bir güzel yazı çeşidi. Bu da Güzel Sanatlar Akademisi'nin üniversite çağındaki çocukların branşı ve el işi. Öğrencinin künyesi, öğretmenlerin isimleri ve verdikleri notlar. Burada ne yazılı, yukarıda ne yazılı? Nazaratı Celile-i Maarifi Umumiye. Nazaratı Celile-i Maarifi Umumiye. Mekatibi İptidaiye Şehadetnamesi. Bizim çocukluğumuzda şehadetname derlerdi diplomaya. İptidaiye biliyorsunuz başlangıç demek, ilkokul demek. Mekatip